Atatürk Kongre Merkezi'nde düzenlenen ve birçok üniversiteden katılımın olduğu sempozyum büyük ilgi gördü.
15. Uluslararası Arkeoloji Öğrencileri Sempozyum'a hepiniz hoş geldiniz.
Konuşmasında sanal gerçekliğin faydaları üzerinde duran Emre Çoban, arkeolojiye etkilerinden bahsetti.
Antik Kudüs'ten bir video. Hiçbirimiz o dönemde yaşamadı, görmedi. Peki o dönem hissini almak için ne yapabiliriz? Teknoloji de var. Bunu kullanalım. O yüzden VR'la sanki o dönemdeymiş gibi gezintiler yaparak katkılar sağlıyor.
Tunç Çağı'ndaki mezar buluntuları üzerine sunum yapan İrem Nur Dağdelen, ikinci bir dünya fikrinin nasıl geliştiğini anlattı.
İnsanlar ölümün geri dönüşünün olmaması fikrinden rahatsızlık duymuş ve bir başka dünyaya gitme fikrini ortaya çıkarmış olmalı.
Akdeniz Üniversitesi ev sahipliğinde bu yıl 15.si düzenlenecek olan Uluslararası Arkeoloji Öğrencileri Sempozyumu 4-8 Mart tarihleri arasında Atatürk Konferans Salonu'nda ziyaretçilerini ağırlamaya devam edecek.
Bu yüzden çok önemli bir organizasyon ve bu organizasyonu da Antalya'ya, yani Akdeniz'e taşıdığımız için çok mutluyuz.
I think the symposium is a really amazing idea. I think the students here from the Akdeniz University did an amazing job organizing this whole thing, and I'm very honored to be able to be a part of it.
Daha birçok sunumun yer alacağı sempozyum 8 Mart'a kadar devam edecek.